Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in eski görüntüleri ortalığa çıktı ve eski görüntüleri ortalığı karıştırdı. Birazcık kafa karışıklığı yarattı. Erkan Meriç'in şöyle ki eski sevgilisiyle gece kulübünde dans ederkenki görüntüleri çekilmiş ve şimdi ise magazine sunulmuş. Erkan Meriç'in bu görüntülerin magazine yayılmasına birazcık kızmış ve bu çok eski bir fotoğraf olduğunu ve onun özel hayatına bu kadar da derinden karışmamaları gerektiğini söyledi ve magazincilere kızdığını belirtti. Arkadaşlar, biz de bunu Erkan Meriç'in haklı, gazetecilerin haksız olduğunu düşünüyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı